Merhaba arkadaşlar. Sanal Verse uygulamasının arayüzünü size göstermek istedim. Burada bir isim giriş alanımız var. İsmimi girdikten sonra Next'e basacağım. Burada yetişkin ve çocuk olmak üzere iki seçenek var. Yetişkin seçtikten sonra cinsiyet seçeneği karşıma geliyor. Buradan bir karakter seçiyorum ve kariyer kısmı var. Kariyere girersem burada dil seçenekleri görüyorsunuz. Direkt kariyere başlat diyorum. Kariyere başlattığımda e, tek kişilik oyuncu şeklinde oynuyor, oynayabiliyorum. Evet, şu an kariyer başlıyor. Kariyer açınca oda oluşturmuş oluyorum. Şimdi burada bir danışmanımız var. Bununla konuşacağım. Danışmanın üzerinde ünlem var. Ve tıkladığımda burada kariyer menüsünü görüyorum. Mühendis ve tasarımcı olarak iki kariyeri var. Buradan mühendis seçtiğim zaman bana görevler verecek. Okula git ve testi geç diyor. Buradan sağ üstten menüden odaları açıyorum ve okula gidiyorum. Okula tıklıyorum. Şimdi okul sahnesi yükleniyor. Tabii çok oyunculu olduğu için yüklemesi biraz zaman alıyor arkadaşlar. Şu an açtığım kariyere diğer oyuncular da girebiliyor. Okul sahnesine geldim. Testi geç dediği buradan derslere girmem lazım. Ders menüsüne tıkladığımda fizik dersini seçiyorum. Ve hoca anlatmaya başlıyor. İlk seferinde test çıkmıyor. Fakat ikinci tıkladığımda test sorusu çıkıyor. Ee, burada test sorusunu başarıyla seçtim. Görev tamamlandı. Şimdi atölyeye git dememi istiyor. Atölyede çizimimi paylaşmamı istedi. Burada öğrendiğim bilgilerle atölyede bir çizim yapacağım. Ee, mühendis olmak istediğimi söylemiştim en başta. Mühendislikle ilgili bir çizim yapmam bekleniyor. Evet, çizim ekranında üç boyutlu nesneleri birini açıyorum. İlk nesneyi. İlk nesne bir drone. Mühendislikle ilgili bir çizim isteniyor.
Kalem seçiyorum. Kalem açıldı bu arada. Silgi de var yanlış yaptığınızda silmeniz için. Ki ben yaptım. Silgiyle burayı düzeltiyorum. Sonrasında paylaş düğmesine basacağım. Paylaşa basınca arkadaşlar görev tamamlanmış sayılıyor. Sesli iletişim var görüyorsunuz. Mobil kontroller var. Şu an drone çizimini yaptım. İyi kötü. Şimdi paylaş diyeceğim. Evet arkadaşlar. Paylaşınca görev tamamlandı. Şimdi garajda drone parçalarını incelemem isteniyor. isteniyor. Bu sefer garaja gidiyorum. Garajda yine model çağıracağım. Yine ilk modeli çağırıyorum. Evet arkadaşlar, masada drone parçaları belirdi. Parçaları tek tek tıkladığımda yerlerine oturuyor gördüğünüz gibi. İncele düğmesine basıyorum. İnceleme tamamlandı. Şimdi ofise gidip projemi sunacağım arkadaşlar. Burada mantık, önce bir yol seçiyorum, kariyer yolu. Bununla ilgili tasarım, çizim, eğitim alıyorum ve bunu öğretmenlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptığım çizim ekranda belirdi. Drone da masada belirdi. Ve burada da e, sunum işlemi tamamlamış oluyorum. Bu çalışmanın kısa hali. Buradan eve geçip e, son sahnede evde televizyon